Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel oyunculardan birisi olan Fahriye Evcen'den yepyeni fotoğraflar daha geldi arkadaşlar. İşte Fahriye Evcen'in bahçesinde çektirdiği yeni pozlarını Instagram hesabı üzerinden paylaşım etti. İşte Fahriye Evcen'in o görüntülerini sizler için videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sundum arkadaşlar. Umarım videonu beğenirsiniz. Sizlere iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Kanalımda aktif olursanız sevinirim. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.